Gelelim sisli beyne.
Gelelim sisli beyine.
Evet.
Evet, sisli beyin hastalığı da son zamanlarda yine oldukça duyduğumuz bir hastalık. Nedir? Etkileri nelerdir insan vücuduna bu hastalığın?
Şimdi sisli beyin bir hastalık değil. Onu öncelikle altını çizelim. Ee, ama bir sorun. Son zamanlarda giderek arttı bildiğimiz bir problem.
Bir sorun, bir problem.
Modern tıbbın çok büyük bize faydaları var ve olmaya devam ediyor. Ama bir takım arızaları da var. Onlarla da konuşuyoruz zaman zaman. Arızalardan birisi bu meseleler. Yani modern tıp sağlık beyaz, hastalık siyahtır diyor.
Evet.
Hastalanmadıkça size dönüp bakmıyor. Hastalığınızı teşhis etmekle, hastalanırsanız eğer, hastalık formatına girebilirsiniz ve hastalığınızı tedavi etmekle meşgul. Ama siz beyaz olan sağlıkla simsiyah olan hastalık arasındaki gri alanda pek çok sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Modern tıp bunlara pek fazla duyarlı olmuyor. Onlara psikolojik deyip geçiyor, iyi bak kendine deyip geçiyor. Çünkü orada teşhis ve tedavi alanında çok fazla bir eğitimi yok modern tıbbın. Yani modern tıp e, uygulamasında gri alanlar dediğimiz bu geniş kocaman bir alan var.
Evet. Evet.
Bu alan içinde mesela başım ağrıyor diyorsunuz.
Evet, alternatif tedavilerden bahsediyoruz.
Tansiyonunuzu alternatif demeyelim. Alternatif yok. Alternatif tıp da şarlatanlık tıptır.
Evet.
E, tamamlayıcı diyelim. Yani tamamlayıcı, bütünleyici.
Tamamlayıcı, doğru. Çok doğru, evet.
Yani yaşam tarzı tıbbının, koruyucu tıbbın, e, geleneksel tıbbın doğru ve uygulanabilir olanlarını içeren bir tamamlayıcı, bütüncül yaklaşım.
Tabii.
İntegratif tıp dediğimiz tıp zaten bu. Yani benim eğer unutkanlığım varsa, dalgınlığım başladıysa, kendimden memnun ve mutlu değilsem, kafamı böyle sislerin bastığını hissediyorsam, biraz çökkünlük hissediyorsam, biraz gereksizlik hissediyorsam, hayatımla kurduğum ilişkiden memnun olmadığımı hissediyorsam, her gece uykularım bölünmeye başlamışsa, sabahları yorgun uyanıyorsam, sabah yorgun uyanıp gün boyu bu yorgunluğumu sürdürerek hayatımı devam ettirmek gibi bir eziyetin altında inlemeye başlamışsam, e bu sisli beyinden kaynaklanabilir. Sisli beyin bir hastalık değil ama bir sorun.
Bir problem.
Dolayısıyla e, benim kalbim sağlamken, beynim sağlamken, beyin M R'ımda hiçbir çizik yokken, tertemizken, pasparlakken benim sisli beynim olabilir.
Evet.
Ama benim sisli beyinden depresyona mı gireceğim?
Bu psikolojik bir durum mudur daha ziyade?
Sadece psikolojik bir durum değil. Bu birçok belirtinin bir araya geldiği bir alan.
Değildir.
Yani siz eğer yorgunsanız, halsizseniz, iştahsızsanız ya da aşırı iştah sapkınlıkları yaşıyorsanız, e, evet, insanlarla ilişki kurmaktan çekinmeye başlamışsanız, evinize kapanmışsanız, öfke atakları yaşıyorsanız, gereksiz tepkiler, ölçüsüz tepkiler vermeye başlamışsanız, durup dururken ağlamaya başladıysanız, çok duygusal olduysanız falan, bunların hepsi beyninizi sislerin bastığının işareti olabilir.
Beslenme problemi de. Hay Allah.
Buna foggy brain, yani sisli beyin kavramının temeli bu.
Evet.
Bu kavramın sonunda bazı insanlar e, depresyona girebiliyorlar.
Evet.
Bazı insanlarda da bu foggy brain zamanla hafif bilişsel bozukluk dediğimiz bilişsel bozukluğa, arkasından da Alzheimer'a kadar, bunamaya kadar, demansa kadar gidebiliyor.
Gidiyor.
Ama bilelim ki bu sisli beynin de tetikleyicileri var, hazırlayıcıları var.
Tabii.
Yani e, bir kere bir, bir, bir takım vitamin eksikliklerinin bunu yaptığını biliyoruz.
Nelerdir bunlar?
Eğer B on iki vitamininiz beynin sütü, folik asitiniz B dokuz beynin sütü eğer eksikse sisli beyne daha kolay yakalanırsınız. Buna B altıyı, B biri, B üçü de ekleyebilirsiniz. Ama özellikle B dokuz vitamini yani folik asit eksikliğiyle ben sisli beyin arasında muazzam bir ilinti olduğunu düşünüyorum. Ve toplumda e, bu ciddi bir problem haline gelmiş durumda. Neredeyse toplumun yüzde otuzuna yakınında farkına varmadığı bir folik asit eksikliği var.
Evet.
Ve folik asiti dört ile on dört on beş yazar laboratuvar raporlarında, beş altı olan benim folik asitim yeterli diyor. Yeterli değil.
Nedir yeterlilik rakamı?
Folik asitim yeterli diyebilmeniz için folik asitinizin onun üzerinde olması lazım.
Onun üzerinde olması gerekiyor folik asitin.
on ile on dört aralığı güvenli aralık folik asit için ve folik asit eksikliği olan insanların kafası karışıyor, mutsuz oluyorlar, karamsar oluyorlar, bardağın dolu değil boş yönünü görüyorlar, daha fazla depresif bir ruh haline eğilimli oluyorlar, daha unutkan oluyorlar, daha dalgın oluyorlar, okul başarıları düşük çocuklar oluyorlar, mutsuz uyanan çocuklar oluyorlar, aile ilişkilerine bu, bu pek güzel kuramayan çocuklar oluyorlar.
Değil mi?
Dikkat dağınıklığı dediğiniz çocukların çoğunda folik asit eksikliği var ama hiç kimse folik asite bakmadan hemen o kötü ilaçları, o berbat ilaçları yapıştırmaya kalkıyorlar çocuklara.
Evet. İlaca başlıyor, değil mi? Evet.
Burada folik asit ve B on ikinin altını çizelim ama yetmez. Niye? Bazı mineral eksiklikleri de, mineral eksiklikleri de sisli beyin yapıyor.
Niye?
Demir eksikliği, magnezyum eksikliği ciddi ölçüde e, birer faktör.
Hangileri bunlar? Magnezyum.
Ayrıca bir vitamin de unutmayalım. D vitamini çok noksansa o da hafif böyle bir sisli beyin katkıcısı gibi.
Evet.
Hormonal eksiklikler. Mesela menopoza giren kadınlarda hafiften sisli beyin başlar. Çoğu hastam bana geldiği zaman hocam ben elli yaşına yaklaşıyorum. Bu ara bir dalgınlığım var, bir hoşluğum var. Çünkü östrojenin e, hem insülin üzerinden hem başka mekanizmalarla bilişsel fonksiyonlar üzerinde ciddi etkisi var ve östrojen azalan kadın hafif sislenmeye başlıyor.
Tabii. Azaldıkça.
E, hormon olarak tiroid hormon eksikliği, sinsi bir hipotiroidi, gizli bir hipotiroidi, farkına varmadığınız bir tiroid tembelliği de sizi bir sisli beyin havasına sokabilir. Yani ben unutkan olduğum nedeniyle diye araştırırken hemen bir T S H'nıza bakılır. T S H'nız inatla dördün, beşin, altının üstündeyse evet sizde bir tiroid problemi var, araştıralım deyip yola çıkmanız gerekebilir.
Hı hı.
Yani sisli beyin hormonu olabilir, bir şeyin eksikliğinden.
Evet.
İki, sisli beyin mineral eksikliğinden olabilir. Demir eksikliği, magnezyum eksikliği söyledim size. Sisli beyin vitamin eksikliğinden olabilir ama sisli beyin sadece ve sadece ciddi omega üç açlığı nedeniyle de olabilir. Çünkü beyninizin, senin, benim beynimin yüzde altmışı yağ. Bunun da yüzde kırkı omega üç yağ.
Evet.
Onun da önemli bir bölümü dokozaheksaenoik asit dediğimiz beyin omega üç. Beyin omega üç eğer yeterli değilse Sinir lifleri ve beyin hücreleri arasındaki iletişimi sağlayan sistematiğin miyelinizasyon yapısı, miyelin dediğimiz yapının üretimi durduğu gibi yıkımı hızlanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla omega üç eksikliği olan kişilerde de sisli beyne yakalanma ihtimali artıyor. Yani gördüğün gibi sisli beyin öyle basit sıradan bir sorun değil. Sadece bunlar olmadan depresyona giden yolculuğun, hafif bilişsel bozukluğa giden yolculuğun da ilk işaretleri kendini sisli beyin olarak gösterebiliyor.
Kesinlikle öyle. Tabii.
Erken yakalarsanız, eğer o kişinin magnezyumunu yerine koyarsanız, tabii orada hangi magnezyum sorusu gelir. Eğer o kişinin B on ikisini, folik asitini, demir noksanlığını yerine koyarsanız, okul başarısı düşük olan çocukların hepsinin demirine baktırmak lazım.
Demirine baktırmak lazım.
Evet, okul başarısı düşük olan çocukların hepsinin folik asitine baktırmak lazım. Okul başarısı düşük olan çocukların hepsinin hemen dikkat dağınıklığı sendromuyla veya dikkat eksikliği problemiyle damgalanmadan önce B on iki, folik asit, demir yanında ciddi bir biyolojik incelemeden geçirilmesi lazım.
Evet.
Bu biyolojik incelemeleri geçirmeden hemen önüne bir tane e, bilmem ne hapı, ismini söylemeyelim, yutturmanın bir anlamı olmadığını buradan anne babalara sa-, evet, samimiyetle iletmek lazım.
Değil mi? Biliyorum. Evet, çocuğu tamamen daha da etkisiz hale getiren. Çok doğru.